Hikayemizin ismi En Güvenilir Arkadaş. Mavi ormana ilk adımını attığı gün herkes Pilo'dan korkmuştu. Çünkü mavi ormanda yaşayan hayvanlardan hiçbiri o güne kadar bir fil görmemişti. Büyük aslan dahi onu görür görmez bir kayanın arkasına saklanmıştı. Bir tek leylek fillerin hiç de korkulacak hayvanlar olmadıklarını biliyordu. Çünkü onun gezip görmediği yer yoktu. Leylek ormanın üzerinde boydan boya uçuyor ve bir yandan da "Korkmayın, Pilo sadece bir fil yavrusu" diye bağırıyordu. Ormandaki hayvanlar saklandıkları yerlerden birer ikişer çıkmaya başladılar. Fakat hala birazcık korku vardı içlerinde. Tabi bir yandan da bu kadar iri ve kocaman yavru olur muymuş diye şaşkınlıklarını dile getiriyorlardı. Pilo gayet üzgün ve acınası bir sesle "Zalim avcılar anne ve babamı öldürdüler. Artık şu koskoca dünyada benim hiç kimsem yok" dedi. Leylek kaşlarını çattı ve "Lütfen öyle konuşma. Allah'a inanan biri kesinlikle kendisini yalnız hissetmez" dedi. Pilo yalvarırcasına ona baktı ve "Benimle arkadaş olur musun?" diye sordu. Leylek, "Üzgünüm çünkü ben bir yolcuyum ve bir yerde duramam. Sen daima senin yanında kalabilecek bir arkadaş bulmalısın" diye cevap verdi. Pilo ormandaki diğer hayvanlara döndü ve "İçinizden kim benimle arkadaş olmak ister?" diye sordu. Sincap hemen ortaya atladı ve "Ben, ben" dedi. Kanguru yavrusu "Hayır ben" dedi. Bukalemun "Ben, ben, ben" diye bağırdı. Evet, ormandaki herkes Pilo ile arkadaş olmak istiyordu. Aslan bu iri fil yavrusuyla arkadaş olabilirse avlanırken çok fazla yardımı dokunabileceğini düşündü. Tilki benimle arkadaş olursa o acayip hortumuyla bütün sincapları rahatlıkla yakalar ve ben de afiyetle yerim diye içinden geçirdi. Beyaz tavşan da Filo'yla arkadaş olmayı çok istiyordu. Çünkü o kocaman cüssesiyle kendisini aslan ve tilkiye karşı koruyabilirdi. Tarla faresi de içinden keşke benimle arkadaş olsa diye geçiriyordu. Çünkü onun sırtına binerek bütün dünyayı seyredebilirdi. Pilo, hangisini seçsem acaba, en güçlüsünü mü diye sormuştu ki leylek hayır diye araya girdi. Pilo, o zaman en güzelini seçeyim dedi. Leylek yine hayır diye itiraz etti. Pilo şaşkınlıkla öyleyse kimi? En hızlı koşanı mı? En kurnaz olanı mı? En çok konuşanı mı? Peki hangisini ve kimi? Diye sordu. Leylek hiçbirini, hiçbirini dedi hızlıca ve ekledi. Çünkü en iyi arkadaş sana asla yalan söylemeyecek biri olmalı. Seni aldatmayacak ve ömür boyu vefalı kalacak bir dost.
Pilo, yani kim diye sordu. Leylek, iyi bak, ben şimdi sana en iyi arkadaşı nasıl bulabileceğinin yolunu göstereceğim dedi. Bütün hayvanlar heyecanla leyleğin ne diyeceğini bekliyorlardı. Leylek onlara döndü ve bir yarışmaya hazır mısınız? Şu güzelim lahanayı görüyorsunuz değil mi? Şimdi içinizden kim şu lahananın bir yaprağını hiç kimsenin göremeyeceği bir yerde yiyebilirse o Pilo ile arkadaş olmayı hak eder dedi. Karınca içinden bir ah çekti ve ne tuhaf bir yarışmaymış bu böyle diye mırıldandı. Tilki, lahana mı dedin? Çok iğrenç dedi ve oradan uzaklaştı. Aslan da tek başına avlanmak lahana yemekten daha iyidir dedi ve tilkinin arkasından yürüyüp gitti. Yaşlı zürafa gülümseyerek öne çıktı. Eğildi ve ağzıyla bir yaprak lahanayı kopardı. Sonra da başını kaldırıp yüksekçe bir ağacın gür yaprakları arasında gizledi. Çok geçmeden tamam bitti, ben lahanayı yerken hiç kimse beni görmedi diye sevinçle bağırdı. Kirpi gıpta ederek derin bir ah çekti. Keşke benim de böyle upuzun bir boynum olsaydı dedi. Tam o sırada bir sinek kuşu kanat çırparak ben onu gördüm, ben onu gördüm diye çığlık çığlığa bağırdı. Diğer hayvanlar da hep birazdan işte biri onu görmüş, biri onu görmüş diye bağırıştılar. Bu sırada kanguru yavrusu tek bir zıplayışla öne çıktı. Bir yaprak lahana kopardığı gibi annesinin kesesinin içine kaçıverdi. Birkaç dakika sonra başını dışarı çıkardı ve sevinçle işte bitti, ben lahanayı kimsenin göremeyeceği bir şekilde yedim dedi. Diğer yavrular ümitsizce bu yarışma bitmiş demektir, kazanan kanguru yavrusu diye düşünmeye başlamışlardı ki minnacık bir pire anne kangurusunun kesesinden dışarı zıplayıverdi ve ben gördüm, ben onu gördüm diye bağırmaya başladı. Diğer hayvanlar da hep bir ağızdan evet ya biri onu görmüş, biri onu görmüş diye tempo tuttular. Teker teker bütün hayvanlar yarışmayı kazanmak için öne çıkıp kendilerini denediler. Ama ne çare, hep biri onları görüyordu. Pilo bütün ümidini kaybetmişti. Sadece bir yaprakçık lahana kaldı. Yarışmaya katılacak kimse de kalmadı anlaşılan demişti ki uzaktan yavaş yavaş o tarafa doğru yürüyen kaplumbağa yüksek sesle bağırdı. Evet kaldı, ben de yarışmak istiyorum. Tavşan, bulduk mu şimdi anlamında başını salladı ve eyvah bu gidişle daha çok bekleriz dedi. Orada bulunan herkes işin sonunun nereye varacağını merak ediyordu. Henüz çok fazla uzaklaşmamış olan aslan bile hep birlikte ve sabırla kaplumbağanın gelmesini beklediler.
Kaplumbağa lahana yaprağını ağzına aldı ve yavaş yavaş uzaklaştı. Akşam olmuş ve gün batmıştı. Pilo hava iyice kararıncaya kadar sabırla bekledi. Fakat kaplumbağa ortalıkta gözükmüyordu. Herkes uyumak için bir köşeye çekilmişti. Pilo endişelenmeye başlamıştı. Bir arkadaş bulamazsa ne yapardı? Ya yapayalnız kalırsa? Pilo çok üzgündü. Yüreği dolmuştu. Hemen oracıkta uyuyakaldı. Biraz sonra irkilerek uyandı. Birisi kulağını mı ısırmıştı? Evet, birisi hafifçe kulağını ısırıvermişti. Pilo gözlerini ovuşturdu. Evet, karşısında duran bir kaplumbağaydı. Çok şaşırdı. Lahana yaprağı hala ağzındaydı. Kaplumbağa önce derin bir ah çekti. Sonra da ben yapamadım dedi üzülerek. En gür çalılıkların arasında karanlığın çökmesini bekledim. Fakat ne yaptıysam lahanayı yiyemedim. Çünkü onu hiç kimsenin göremeyeceği bir yerde yemek mümkün değil. Pilo, nasıl olur? Bu karanlıkta hiç kimse seni göremez ki. Ayrıca herkes uyuyor dedi şaşkın şaşkın. Kaplumbağa, ama Allah hiç uyumaz ki. Şu kabuğumun içinde dahi onun beni gördüğünü hissedebiliyorum dedi. Sonra arkasını döndü ve yürümeye başladı. Kaplumbağa tam yola çıkmış yavaş yavaş yürürken birisi ona seslendi. Dur, gitme. Bu leyleğin sesiydi. Kaplumbağayı merak ettiği için uyuyamamış ve bütün konuşulanları duymuştu. Leylek Pilo'ya döndü ve işte senin aradığın gerçek arkadaş, arkadaşların en değerlisi, her an Allah'ın huzurunda olduğunu hissederek yaşayan ve gecenin zifiri karanlığında dahi Allah'ın onu gördüğünü bilen kişidir. Güvenip bağlanabileceğin bir arkadaş arıyorsan böyle birini ara, dedi. Eğer bir gün yolunuz mavi ormana düşer de filin sırtına binmiş bir kaplumbağa görürseniz sakın şaşırmayın. Çünkü onlar dünyadaki en iyi iki arkadaştır.